Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir kocişkomla beraber Erasmusbrug'a gidiyoruz. Yani Erasmus Köprüsü'ne gidiyoruz. Çünkü orada işte böyle çok havaifişek falan patlatıyorlarmış. Kocişkom da beni oraya gö- görmemi istedi. Normalde ben dokuzda uyuduğum için hemen bir kahve yaptım. Dedim ki en iyisi şey yapalım. Ay korkuyorum ha. Köprü sırası. Biz şimdi Erasmus Köprüsü'ne doğru yürüyoruz. Ama bir trafik var. İki arabaya çıkmamışız. Ve biz daha yeni yıla girmedik. Yani arkadaşlarım siz hepiniz girdiniz ama biz daha girmedik. O kadar kalabalık ki ve herkes böyle hurra bir yere yürüyor. Yani daha doğrusu köprüye doğru yürüyor. Yani savaşa gidiyor gibiyiz ya şu an. Hemen göstereyim.
Tamam.